Bu dersimizin konusu geometrik şekiller ve özellikleri. Öncelikle üçgenden başlıyorum. Bakalım üçgenin özellikleri nelermiş? Üçgenin 3 köşesi vardır. Gelsin köşeler. 1, 2 ve 3. 3 tane köşe. 3 tane de kenarı varmış. Çizelim kenarları. Bakın kenarlar köşelerden çizilen uzunluklara diyoruz. 3 tane de kenarı varmış. Köşegeni yoktur diyoruz. Üçgenin köşegeni yoktur. Çünkü köşegen demek birbiriyle ortak kenarı olmayan köşelerden çizilen uzunluk demektir. Ama bakın burada mesela şu köşeden ben şu köşeye bir köşegen çizmek istesem çizemem. Neden? Çünkü zaten bu arada bir kenar var. Ya da bu köşeden buraya çizmek istesem çizemem. Yine arada bir kenar var. Aynı şekilde bu köşeden de bu köşeye köşegen çizemem. Yine bakın bir kenar var. Bu kenar olduğu için zaten köşegen çizmeye imkanım yoktur. Geçiyorum. Çocuklar, üçgenler kenarlarına ve açılarına göre çeşitleniyormuş. Biz burada kenarlarına göre hangi üçgen çeşitleri var onları göreceğiz. Bakalım. Öncelikle 3 tane yine ne yaptım? Köşe çizdim ve bunları birleştirerek kenarlarını ekliyorum. Ekledim. Bakın her biri birbirinden farklı 3 tane kenar çizdim. Bu kenar uzunlukları hepsi birbirinden farklı. Bunun için hepsine de ayrı simgeler yerleştirdim. Bakın tek çizgi, iki çizgi, üç çizgi. Bunlar bana neyi gösteriyor? Bu üç kenarın uzunluklarının birbirinden farklı olduğunu gösteriyor. Bakın hepsi birbirinden farklı, çeşit çeşit kenarı var değil mi bu üçgenin? Bakın çeşit çeşit kenarı var. Bu halde çocuklar ben bu üçgene çeşit kenar üçgen diyebilir miyim? Evet, diyebilirim. Çeşit çeşit kenarları olduğuna göre ben bu üçgene ancak çeşit kenar üçgen derim. Çünkü bütün kenar uzunlukları birbirinden farklı, yani çeşitliymiş. Geçiyorum. 3 tane yine köşe çizdim. Ve bu köşeleri ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Birleştirdim. Bakın bu sefer de ne dikkatinizi çekti? Bütün kenar uzunluklarının aynı olduğu değil mi? Ve bütün kenar uzunlukları aynı olduğu için hepsine de tek çizgi koydum. Tek çizgi koymak zorunda değilsin. Sen istersen hepsine iki çizgi, hepsine üç çizgi veya başka bir şekilde koyabilirsin. Çocuklar, bu üçgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eş mi? Evet. O halde ben bu üçgene eşkenar üçgen diyebilir miyim? Hiçbir engel yok diyebilirim çocuklar. Bu üçgenimiz de eşkenar üçgenmiş. Geçiyorum. Yine köşeleri çizdim ve kenarları birleştiriyorum. Birleştirdim. Gördüğünüz gibi burada ne dikkatimizi çekti? Şu iki kenar uzunluğunun birbirine eş olduğu, iki kenar ama sadece. O halde ikisi birbiriyle aynıysa çocuklar, uzunlukları birbiriyle aynıysa, hani ikiz çocuklar vardır değil mi? Bakın bunlar ikiz olabilir mi? Evet, bence olabilir. Çünkü uzunlukları aynıymış ve aynı kenarlar birbiriyle ikiz. O zaman çocuklar kenarlarına göre üçgen dediğime göre ben bu üçgene de ikiz kenar diyebilirim tabii ki. Bu üçgenin adı da ikizkenar üçgenmiş. Pekala. Üçgen çeşitlerimiz şimdilik bu kadar. Geçiyoruz kareye. Bakalım karenin özellikleri nelermiş? Karenin özellikleri. 4 tane köşesi varmış. Gelsin köşeler. Bakın 4 tane köşemiz geldi. Birleştiriyorum. 4 tane de kenar oluyor. Evet, birleştiriyorum. 4 kenar oldu. Başka ne diyorum? Bütün kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Bakın bütün kenar uzunlukları birbirine eşitmiş. Burada ben herhangi bir simge koymadım. Size bırakıyorum. İstediğiniz simgeyi koyabilirsiniz. İsterseniz çizgi koyun, isterseniz bir eğri koyun ama bu dört kenar birbirine eşit olduğu için uzunluk olarak dördüne de aynı simgeyi koymak zorundasınız. Evet. Başka ne diyorum çocuklar? Diyor ki iki tane köşegeni varmış. Köşegen bakın. Köşeden bakın herhangi bir köşeyi şurayı tutalım. Bu köşeden mesela ne yapacağım? Ortak kenarı olmayan farklı bir köşeye çizgi çekmem lazım. Yani uzunluk çekmem lazım. O zaman bakın buraya olmaz, buraya da olmaz. Çünkü bakın ortak kenarları var. O halde bu kenardan, bu köşeden, pardon, bu köşeden bu köşeye, bu köşeden de bu köşeye çekeceğim uzunluklara köşegen derim ve gördüğünüz gibi geldi köşegenlerimiz. Geçiyoruz. Ne diyoruz? Evet, bir de ne diyoruz burada? Şunu ekliyoruz. Köşegen uzunlukları birbirine eşitmiş. Bakın şu turuncu renkte gördüğümüz şu uzunluk ile diğer uzunluk, yani bu iki köşegenin uzunluğu birbirine eşitmiş. Geçiyoruz. Dikdörtgen. Dikdörtgenin özelliklerine bakalım nelermiş.
Dört köşesi vardır. Aynı karede olduğu gibi. Başka? Dört kenarı vardır. Aa, aynı karede olduğu gibi. Güzel. Geçiyorum. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Aynı karede olmadığı gibi. Çünkü karenin dört kenar uzunluğu birbirine eşitken dikdörtgende sadece bakın şu iki karşılıklı kenar uzunlukları, siyah kenarla siyah kenar, sarı kenarla da sarı kenar uzunlukları birbirine eşit. Onun için buna dikdörtgen diyoruz. Hepsi eşit olsaydı zaten kare derdik. Peki bakalım. İki tane köşegeni varmış. Köşegeni biraz önce görmüştük. Bakın bu köşeden ancak buraya çizebilirim. Bu köşeden de buraya çizebilirim. İki tane köşegeni çizdim. Bakalım bunun da köşegen uzunlukları birbirine eşit miymiş? Evet, eşitmiş çocuklar. Köşegen uzunlukları birbirine eşitmiş. Demek ki ne diyorum? Şu iki köşegen uzunluğu birbirine eşit. Karşılıklı şu iki kenarlar birbirine eşit. Ve bakın yine şu iki karşılıklı kenarlar birbirine eşit diyorum. Geçiyoruz. Ne varmış bakalım sırada? Sırada çember. Çemberin özelliklerine bakalım. Bakalım çember nasılmış. Önce bir çemberimiz geldi ekrana. Ne diyorum? Bakın. Köşesi yoktur. Bakın gerçekten de hiçbir köşesi yok. Kenarı da yoktur. Aa, şimdi siz diyeceksiniz ki öğretmenim burası bunun kenarı değil mi? Nasıl yani? Çizdiğimiz bu çizgiye ne diyoruz? Çocuklar bu gördüğünüz çizgi onun kenarı değil. Çünkü kenar olabilmesi için köşelerden birbirine çizilen uzunluk olması lazım. Çemberin köşesi olmadığına göre kenarı da yoktur çocuklar. Bakın kenarı da yoktur. O halde bakalım başka hangi özelliği varmış? Köşegeni de yoktur. Çocuklar köşesi olmazsa kenarı da olmaz. Köşegeni de olmaz. Çemberin bakın özelliklerini çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü biraz farklı bakın. Dikdörtgenden, kareden, üçgenden biraz farklı. İç yüzeyi de boş çocuklar bakın. Bu arada iç yüzeyi de boş. Bunu neye benzetebilirsiniz? Bir tel var. Etrafını bakın çevirdik. İçi boş mesela ya da bir direksiyon simidi ya da sınıfta oynadığımız bizim çember vardı değil mi? Hatırlıyorsunuz renk renk. Onlara benzetebilirsiniz. Geçiyorum. Bakın buna çok benzeyen bir geometrik şeklimiz de dairedir. Dairenin özelliklerine bakalım.
Bakın ekranı dairemiz geldi. Köşesi yoktur aynı çemberde olduğu gibi. Kenarı da yoktur. Yine aynı çemberde olduğu gibi. Köşegeni de yoktur. Yine aynı çemberde olduğu gibi. İç yüzeyi doludur. Bakın bu sefer çemberden ayrılıyor. Zaten farkı ne? Çemberin içi boşken dairenin iç yüzeyi doludur. Yani kapalıdır. Şimdi çocuklar bunları biraz önceki gördüğümüz geometrik şekilleri alanlarıyla yani bölgeleriyle karşılaştıralım. O halde daha iyi anlarız. Gördüğümüz şekil bir üçgen. İçi kapalı olursa ne olur? Üçgensel bölge olur bakın. Buna üçgensel bölge diyoruz. Gördüğümüz şekil kare. İçi kapalı olursa bakın buna ne diyoruz? Karesel bölge diyoruz. Gördüğümüz şekil dikdörtgen. İçi kapalı olursa dikdörtgensel bölge diyoruz. Gördüğümüz şekil çember. İçi kapalı olursa ne diyoruz? Çembersel bölge ya da daire. Demek ki daire ile çembersel bölge aslında zaten aynı şeymiş. Pekala, karşılaştırmalı olarak da bunları gördük. Bu dersimizin de burada sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere çocuklar.